Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün elektroterapi simülatörlerine devam edeceğiz. Biraz başlamadan önce kısa bir bilgi vereyim. Bu simülatörlerin İngilizce arayüzleri de yüklü sistemde. Şu İngilizceye bastığınız zaman arkadaşlar şu altta Clinical Tools Education Resources'a giriyorsunuz. View All Applications diyorsunuz. Mesela diadinamiğe geçtiğimizde hani başlıkta İngilizce, e, simülatör e, tanımları da İngilizce olarak devam ediyor. Tüm simülatörlerin İngilizce karşılığı var. İngilizce eğitim e, gören okullar için hani bu arayüzde mevcut arkadaşlar. Daha sonra İngilizceler için ayrı ayrı tek tek çekeceğim de önce bir şu Türkçeleri bitireyim. Ondan sonra devam ederiz arkadaşlar. Bugünkü ana konumuz olan e, deri e, filtre simülatörüne e, geçeceğiz arkadaşlar. Normal rafet irmak nokta com'a giriyoruz. En altta arkadaşlar klinik uygulamalar ve eğitim araçlarına giriyoruz. Tüm uygulamaları göre tıklıyoruz. Daha sonra deri filtresi dediğimiz uygulama geliyor. Şimdi ona geçmeden önce bir iki hatırlatma yapalım. Galvanik akım doğru akımdı. Diadinamik akım doğru akım türüydü. Bunlar arkadaşlar deride yanık yapıyor muydu? Yapıyor. Kitabi olarak siz şunu biliyor musunuz? Ee, yani frekans yükseldikçe e, akımın deriyi yakma riski azalır e, ve daha derin dokulara ulaşılabilir. Bunu biliyorsunuz. Bu deri filtresi de bunun nasıl olduğunu açıklar arkadaşlar. Normalde şöyledir. E, yani e, kıl kökleri direnç gibi çalışır. Çünkü üstünde stratum corneum denen hani e, en üst katman yoktur. E, diğer kıl kökü olmayan düz deri kısmında da stratum corneum tabakası vardır. Burada kondansatör gibi davranır. Bir kondansatörde bir direnci birbirine paralel bağladığınızda arkadaşlar yüksek geçiren filtre oluşur. Tamam mı? Yüksek frekansları geçirir, düşük frekansları e, geçirmez ya da düşük frekansları zayıflatır diyelim. Bu yüzden arkadaşlar insan derisi galvanik akım, diadinamik akım gibi doğru akım türlerine direnir, ısı açığa çıkartır. Yüksek frekanslı e, interferansiyel, bunun en güzel örneği arkadaşlar bu grupta. İnterferansiyel akıma ise direnmez, geçmesine izin verir, ısı açığa çıkmaz deriyi yakacak gibi. Yani e, niye göre çıkmaz? Galvanik akıma, diadinamik akıma göre yüksek ısı açığa çıkartmaz. Bu yüzden derinin yanma riski interferansiyel akımda mesela neredeyse yok denecek kadar azdır arkadaşlar. Terapötik cihazlar bağlamında konuşuyoruz. Şimdi deri filtresine girelim arkadaşlar. Simülatörü nasıl tanım tasarladım onu anlatayım. Şurada e, gördüğünüz büyük sinüs dalgası cihazdan çıkan dalga arkadaşlar. Kırmızı da bu deri filtresinden geçen.
e, sinyal. Şimdi tepe tepe yüksekliğine bakıyoruz arkadaşlar. Burada ne kadar? altmış volttaymış şu an. En küçük kaç var? Pardon, on volt. En küçük on volt. En büyük altmış volt. En büyüğe getireyim. Şu kırmızı da deriden geçen. Şimdi frekansı en küçüğe getirdiğim zaman arkadaşlar, on hertz'e getirdiğim zaman bakın kocaman bir sinüs dalgam var. Cihazdan çıkan ama deri filminin öbür tarafına geçen neredeyse hiçbir şey yok. Şurada geçirin, geçirgenliği de yüzde olarak yazdım. Ne babında? Genlik babında. Bu grafik ne grafiği arkadaşlar? Voltaj zaman grafiği. Kaç volt veriyorum? Kaç volt deriden öbür tarafa geçiyor. Onu gösteriyor. Şimdi burada on hertz'te böyleyken arkadaşlar biraz bakalım frekansı arttırayım ne olacak? Bakın kırmızının tepe tepe, kırmızı dalgadaki, geçen dalgadaki tepe tepe artmaya başladı. Yüzde birden bakın şuraya bakın yüzde ona yükseldi. Biraz daha arttırsak ne olacak arkadaşlar? Şu an beş yüz elli hertz'teyiz. Daha da yükselmeye başladı. otuz beş hertz'e geldi. Şu zaman tabanı arkadaşlar elektroterapi cihazının değil, osiloskopun e, ekranını gösteriyor bize. Şöyle yani şurada bir kare, kare kaç milisaniyeye falan denk geliyor onu gösteriyor. Bakın arkadaşlar sıfır çizgimiz burası. Gönderdiğim şu büyük sinüs sinyali cihazdan çıkan, kırmızı da deri filtresine geçen. elli volt gönderiyorum arkadaşlar. yüzde otuz beşi öbür tarafa geçmeye başladı. Biraz daha interferansiyel daha anlatmadık ama dört kilohertz, dört bin hertz'te çalışır. Ona doğru yaklaşalım. Bakın arkadaşlar bir kilo bin hertz'e yaklaştığım zaman geçirgenlik miktarı yüzde elliye kadar geldi. Yani elli volt veriyorsam yirmi beş voltu derinin öbür tarafına geçiyor. Geçmeyen kısım ne oluyor? Isı. Isı olarak açığa çıkıyor arkadaşlar. Frekansı yükseltelim bakalım. Bakın şuraları, şuraya dikkat edeceksiniz. Bir de tepe tepe nasıl yaklaşıyor ona dikkat edeceksiniz. Bakın iki kilohertz'te, iki bin hertz'te arkadaşlar yüzde yetmişleri görmeye başladı. Biraz daha zaman tabanını küçültürsek ne olacak? Yani küçük mü? Bundan daha fazla küçülmüyor. Arkadaşlar frekansı dört bin hertz'e, interferansiyelin taşıyıcı frekans olan dört bin hertz'e getir, yaklaştırdığım zaman şu an dört bin hertz yüzde sekseni geçiyor arkadaşlar. Yani elli volt verdiğimde arkadaşlar kırk volt öbür tarafa geçiyor. Bu önemli arkadaşlar. Ee, Elektroterapinin bütün dayanağı e, bu deri filtresi üzerine kurulu. E, ter bezlerinin var olması iletkenliği değiştirir arkadaşlar. Bu ikinci faktör ama birinci faktörümüz bu kıl köklerindeki gözenekler, stratum ve stratum corneum tabakasının arkadaşlar kondansatör gibi çalışması. Yani bir kondansatör, bir direnci birbirine paralel bağladığınızda yüksek geçiren filtre oluşturur. Elektronik mühendisliğindeki karşılığı budur arkadaşlar. Yüksek geçiren filtre de düşük frekanslara direnir, yüksek frekansların geçmesine izin verir. Bu da klinikte, pratik uygulamada neye ne, ne için kullanılıyor arkadaşlar? E, deri yanmadan hedef kas ya da sinir dokuyu uyarmamızı sağlıyor. Temel bir bilgi, bu simülatör gözünüzde canlandırılması için yapılmış bir sadeleştirme arkadaşlar. Ee, başka yerde de örneğini görmedim ben bunu. Alex Wald kitabında uzun uzun anlatmış bu Elektroterapi Explained'in e, ek bir kitabı var, teknik kitabı. Onda uzun uzadıya anlatmış. Ondan önce de ben e, bunu bilmiyordum. Yani onun kaçıncı baskısıydı bilmiyorum. Alex Wald göndermişti bana bir tane. E, ilk orada gördüm detay. Sonra P C B'den devresini falan yaptım. Elektroterapi cihazlarıyla da çalıştırdım. O uygulama videosu olarak zaten var. Yani devreyi takıyorsunuz, insan vücudundaki gibi çalışmaya devam ediyor elektroterapi cihazı. Temassızlık hatası vermiyor. Bunu anlamanız arkadaşlar, deri filtresini sadece anlamanızı istediğim kısım şu: frekans değiştiği zaman arkadaşlar mavi yeşil şu gönderdiğimizle aldığımız arasında bir fark oluşuyor. E, filtrelenen kısımda deride ısı olarak açığa çıkıyor gibi aklınızda kalsın. Tam olarak böyle değil ama lisans düzeyinde aklınızda kalması gereken bu arkadaşlar. Ee, bu videonun eğitimciler için olan kısmını ayrıca çekeceğim. Ee, karışıklık olmasın diye. O yüzden burada sözlerimi noktalıyorum. Sizden yapmanızı istediğim frekansı değiştirin. Ne kadarı geçiyor, ne kadarı kalıyor ona bakın. Bir de düşük frekanslarda genliği ne kadar arttırırsanız arttırın arkadaşlar, geçen kısımda çok bir anlamı olmuyor. Bakın şu an hep en sonda genlik ama bakın geçen kısımda bir şey olmuş. Sadece deriyi yakıyorsun. Bu aklımızda kalsın. E, frekans genlik ilişkisini bu simülatör üstünde çalışın. Otursun. Ondan sonra interferansiyel ve diğer akımlara bakın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.